Rüya.
Ay korkuttun Ürperi abla.
Niye korktun ki? Yoksa bir işkilin mi var?
Ne işkili?
Bilmem. Böyle sabah sabah hazırlıklar falan. Uğur ola da hayrola. Nereye yolculuk?
Okula.
Okula. Şaka yapıyorsun Rüya. Biz çünkü salağız ya, bilmiyoruz senin okula gittiğini falan.
Biliyorsan niye soruyorsun Ürperi abla?
Şurada iki mürsel mecaz yapmaya çalışıyoruz herhalde, izin verirsen Rüya. Ne bu böyle iki direm bir çekirdek okula mı gidilir? Yok mu yani sizin okulun bir kılık kıyafet adabı yönetmeliği? Hii, Rüya, yoksa sen gizliden gizliye biz evleniyoruz setine falan mı gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ay nesi varmış kılığımın kıyafetimin?
Ya nesi yok, nesi yok? Ya maazallah bir kameraya denk gelsen yani haftanın şıkı seçileceksin. Saçlar, başlar, takılar. Oo! Oo! O ne öyle? Dur bakayım. Rüya bu ne yüzüğü? Yoksa sen gizlice evlendin mi Rüya? <gasps> Allah başımıza gelenler. Ay bu kız benim nihayetim olacak. Allah'ım ben bunu zapt edemiyorum Allah'ım.
Ay sakin ol Ürperi abla, sakin ol. Ne evlenmesi ya?
O zaman nişanlandık. Çok daha fena. Ama bu felaket. Ay Mete cinnet geçirecek, seni öldürecek, seni öldürecek Rüya. Hızını alamayacak, beni de yaralayacak. Sonra hop camdan atlayacak. Çıktık mı üçüncü sayfa haberlerine? Allah'ım.
Ya dur, dur bir dakika. Ya sıradan bir gümüş yüzük sadece bak. Beğendim aldım. Bak bunu da beğendim aldım. Ne güzel.
Sıradan mı?
Evet.
İyi. Ben de seninle okula geliyorum. E, geliyorum. Testi kırılmadan müdahale etmek lazım.
Ya ama Ürperi abla ya.
Ama yok, ama yok, tartışma bitti. İki dakikada hazırım.
Ya.
Kerem geç kalıyoruz. Şu Rüya'yı çağır.
Yok ya. Sabah sabah ürperi istilasına uğrayayım değil mi? Git sen çağır.
Ben de sabah sabah yüksek dozda ürperi alamam. Onun için bekleyelim en iyisi.
Bekleyelim.
Günaydın.
Günaydın.
E hadi okula geç kalıyoruz. Hadi.
Günaydın.
Hadi.
Ürperi abla güvenlik alarmını sarıdan turuncuya çıkardı Kerem. Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum. Böyle giderse Ürperi evi Pentagon üstüne çevirecek. Ben de sana beş metreden daha yakına sokulamayacağım.
Ya bir yol bulmamız lazım Kerem. Ben boğuluyorum. Onun yüzünden evde babamla birbirimize gireceğiz, o olacak.
Şş, tamam hayatım. Sakin ol. Bulacağız bir yol.
Nasıl bir yol?
Ne bileyim ya. Düşünmemiz lazım öyle küt diye vahiy gibi gelmiyor ki insanın aklına. Düşünelim.
Keşke Ürperi abla seni sevseydi. O zaman bunlarla uğraşmak zorunda kalmazdık.
Ne dedin sen?
Ne dedim? Ürperi abla seni sevseydi dedim. Saçmalıyorum işte Kerem.
Bir dakika bir dakika. Tabii ya. Süper bir fikir geldi aklıma.
Ne geldi?
Ürperi'nin beni sevmesini sağlayacağız.
Nasıl olacak o? Künkle daha mı deleceğiz? Hayır, daha kolay bir yoldan seni sevmesi mümkün değil de o bakımdan söylüyorum.
Onun gibi bir şey hayatım.
Ya Kerem söylesene, çatlatma insanı hadi.
Bak planım şöyle gel. Şimdi siz Ürperi ile ara sıra alışverişe çıkmıyor musunuz beraber?
Tamam abi anladım ben. Böyle hazırlanacağım. Ürper'in üstüne atlayacağım. Çantasını kapacağım değil mi? Kapkaççı şekli.
Evet abi. Sonra senin kaptığın çantayı ben senden kapacağım, biraz da pataklayacağım seni.
Nasıl ya? Bir dakika abi ne öyle pataklayacağım falan ne iş?
Ya Arif'im lafın gelişi söyledim. Ben seni nasıl pataklarım abi? Rüya ile ilişkin buna bağlı Arif'im.
Şş, bana bak o zaman sert falan vurma ha. Sonra ben gaza gelir dalarım sonra bozuşmayalım.
Ya tamam Arif'im ya tamam. Allah. Bak sen de fazla hızlı koşma, yakalayamazsam rezil olurum ha.
Tamam abi ben zaten koşamam ki.
Yürü sotaya yat, sotaya. Sotaya. Rüya ile Ürperi çıkar şimdi.
Şş, nasıl oldum?
Süper oldun oğlum.
E hadi Ürperi abla gel, geç kalıyoruz.
Ya bir dur, bir çekiştirmesene Rüya. Nereye geç kalıyoruz? Sokakta yoklama mı yapıyorlar yani? Alt tarafı alışveriş bu.
Ama büyük ucuzluk var, indirimler deli gibi, hadi.
Ay delirtme adamı yani, iki ayağımı bir pabuca soktun Rüya.
E tamam. Öbür pabucu da indirimden alırız işte.
E, iyi tamam, dur şu çantamı da bir takayım da ben.
Bu ne?
Ne? Rüya sen artık on yedi yaşında bir genç kızsın. Bu tip nesneleri tanıman lazım yavrum. Evde kapalı kalmak sana hiç yaramamış. Bu bir çanta.
E tamam da bu çanta senin yaşına hiç yakışmamış Ürperi abla.
Nesi varmış benim yaşımın?
E, ya çift askılı böyle ilkokul çantası gibi. Ya vallahi gülerler sana bundan.
Aman gülsünler, canımdan kıymetli mi? Sen toysun daha bilmiyorsun. Sokakta kaptı kaçtı terörü var. Kadınları böyle sürükleyip sürükleyiveriyorlar. Biz korunalım da.
Ya başka çanta alsan ne olur Ürperi abla, rezil edeceksin beni şimdi.
Aa sıkıldım artık Rüya. Çıkacaksak çıkalım, yoksa oturup kapuskamı pişireceğim.
İyi tamam çıkalım.
Tamam hadi. Şu şemsiyemi de alayım da. Hem silah hem korunak. Yürü. Dur. Ben Bodrum'a yerleşmeden evvel Rüya, yakın doğuş dersleri de almıştım ama kullanmak nasip olmadı çünkü babanla evlendik. O yüzden sakın korkma, ben seni her şekilde korurum çocuğum. Hadi yürüyelim.
Ya Pikaçu abi ben nasıl alacağım bu çantayı ya?
Ya oğlum altı üstü bir sırt çantası. Sen yaparsın Arif'im. İddiaya girelim. Sen o sırt çantasını kaparsın Arif'im. Var mısın iddiaya?
Varım be. Abi bak konuştuğumuz gibi ha. Sert vurmak yok tamam mı?
Ya tamam Arif'im, hadi hadi yürü.
Oh! Kaç Rüya! Kaç, ben seni korurum Rüya!
Ay.
Sen kaç! Komşular yetiş!
Ürperi abla!
Ürperi yetiş!
Ay ne yapıyorsun? Ürperi abla öldüreceksin adamı.
Ay seni pis sapık! Komşular yetişin!
Ürperi Ay sen öldürüyorsun adamı, öldüreceksin.
Öldürüyorlar! Adam öldürüyor!
Ürperi abla dursana.
Komşu!
Ay öldüreceksin adamı Ürperi abla.
Öldürüyorlar!
Ay sen öldürüyorsun adamı Ülperi abla, dursana.
Rüya! İyi misin?
İyiyim.
İşte bak bunlar böyle. Her tarafta bunlardan var. Neyse. Polise mi gitsek acaba?
Oğlum acıyor mu ya? Vallahi çok özür dilerim Arif'im.
Ya abi, hani canım yanmayacaktı ya. Kadın iki saat şemsiyeyle paraladı beni oğlum, her tarafım çürük içinde ya.
Ya çürükler benim planımda yoktu abi. Hem nereden bileyim ben şemsiyeyi kadının kılıç gibi kullandığını?
Yok abi, bundan sonra benim olayım bitmiştir. İddia falan yok. Bu olay benim şuurumu yerine getirdi. Sen Rüya ile birlikte olacaksın, Ürperi'nin gözüne gireceksin, o ara şemsiyeleri ben yiyeceğim. Yok abi öyle bedava iş.
Öyle mi? Şu koskoca cüsseyle küçücük kadınla başa çıkamadım be Arif'im.
Ya abi, hala kadın falan deme bak, o kadın değil, o yaratık o. Deli kuvveti var oğlum.
Ya benim rüyayı kazanmam lazım ama nasıl abi?
Ya hala rüya diyorsun ya. Oğlum şaşırdın mı sen? Yok öyle bir şey. Bitti, unut unut, yok.
Abi seviyorum, ne yapayım?
Tamam abi sev. Bundan sonra da kendin pişir kendin sev. Ben hiçbir şekilde yokum. Kusura bakma abi.
Öyle mi? Kardeşini yarı yolda bırakıyorsun ha Arif?
Abi hiç kusura bakma, bırakırım. O yaratık işin içinde olduğu sürece ben bırakırım. Kusura bakma.
Aa, Arif? Senin dilin de şişmiş abi. Aç bakayım dilini. Aç aç. Ee yap. Yap. Aç aç. Aa, ya. Yalnız bırakıyorsun ha kardeşini. Al al al. Ya ya. İndi şişti işte.